Sevgili arkadaşlar merhabalar. Türev fasikülümüzdeki 23. testi yorumlamaya başlayalım. Şöyle bir sistemi ayarlayalım. Şimdi birinci soruyla başlayalım yine. Diyor ki yerel ekstremum noktasının ordinatı kaçtır diyor. Özellikle böyle parçalı fonksiyonlarda sevgili arkadaşlar benden tavsiye net yorum yapmak için böyle bir hemen minik bir grafikle yorumlamaya çalışsak fena olmaz. Şöyle malum şurası kritik nokta, yani fonksiyonun parçalandığı yer değil mi? Bu tip sorularda şöyle 1'e kalemi koyacaksın. Koy bakalım 1'e kalemi. Şimdi burada iki tane doğrusal parçacık var. Mesela 1'e eşit ve sağında şu gibi davranıyormuş. Biz de 1 koysak bakalım nereye gidiyor? 1 koysak nereye gidecek? Şöyle çıkalım yukarıya. 1 koyduğum zaman örneğin nereye gitti? 8'e. Ve dahil olduğu için dolduralım. Eğim negatif olduğu için zaten sola yatık. Hatta burada y'ye 0 koysam mesela x'de 5 olacakmış ya. Bak şöyle gelir. 5'ten kırılıp gider. Şuraya da 5 yazayım. Tam görelim grafiği. Bunu hallettik. Şu boyadığım ifade gitti. Aşağı gelelim. Sola yatıkken de sevgili arkadaşlar y eşittir 4x artı 3 grafiğiymiş. Burada da x'e 1 koyduğum zaman nereye gitme niyeti var? 1 koysam buna 4, 3 daha 7. Ama 7'ye dahil olmadığı için tabii 7'ye ne yapamaz? Gidemez. Orayı boş boncuk bırakalım. Boş boncuk. Hatta x'e 0 koysak y'yi de 3'te kesme niyeti varmış. Şöyle gelecek. Şekilde bir hafiften de temsil oldu ama şöyle bir grafikten. Şurası da 3 oldu. Böyle bir grafikle karşı karşıya kaldık. Şimdi gelelim yorumumuza. Yerel ekstrem noktasını sormuşuz. Bu fonksiyonda doğrusal fonksiyon grafiğimizde 1'deki maksimum değer kim gibi duruyor? Baktığım zaman 1 verince maksimum nereye gidebildi bu arkadaş? 8'e. Dolayısıyla 1'in epsilon komşuluğunda daha büyük değeri olmadığı için 8 bunun nesi olmuş oldu sevgili arkadaşlar? Maksimum değeri olduğunu söyleyebiliriz. Buna göre noktamız şu. 1'e 8 noktası bunun yerel max noktasıdır. Bize ordinatı sorulmuş. Yani 8'de bunun en büyük değeri vardır diyebiliriz. Bu durumda cevap E seçeneği oldu. İkinci sorumuzda gerçel sayılar kümesi üzerinde tanımlı f ve g fonksiyonları ile ilgili bilgiler verilmiş arkadaşlar. Bunların ekstremum noktaları ile ilgili durum sormuşuz. Şöyle bir inceleyelim. Öncelikle türev de olsa, integral de olsa şu mutlak değerli ifadeler, bunlardan kurtulmak lazım arkadaşlar. Ondan sonra soruya başlayalım. Yani şöyle, bunun içerisini sıfırlayan değer öncelikle bunun kritik noktası değil mi? Bak soruya bakmasak bile öncelikle şu gx fonksiyonuyla biraz uğraşmak gerekebilir. Şöyle Eğer bu x örnek sıfırdan küçükse mesela negatif çıkar değil mi dışarıya? O zaman 6 eksi eksi x şeklinde kurtarabiliriz onu. Eğer sıfırdan büyük eşit çıkarsa eşitliği yukarıya da verebilirdik. Bu durumda aynen çıkar. Yani 6 eksi x olacak. Bir kere bu zaten 2'ye bölündü. Ona göre yorum yapacağız. X karede sorun yok. O zaten tipik bir parabol grafiği. Şimdi bunu yine şöyle bir dik koordinat sisteminde görmenizi isteyeceğim. Şöyle çizmeye çalışalım. Şöyle gelelim yavaştan. Öncelikle x kare, x küp bu tip grafikleri çok iyi bilelim. Çok kullanacağız çünkü. X karenin temsili duruşu şöyle olur değil mi normalde? Bak hiç dokunmuyorum. Şöyle bir parabolik bir hareket çeker. Güzel. Doğrusal fonksiyonumuzda gx fonksiyonu da 0 bunun kritik noktasıymış ya. 0'ın solunda ve sağında bir görüntü sergileyecek bize. 0'ın solunda 6 artı x gibi, 0'ın sağında 6 eksi x gibi. Hatta 0'ın sağında eğimde negatif olduğuna göre şunu y eşittir eksi 6x gibi düşünelim. 6 eksi x gibi. X'e 0 koyduğumuz zaman normalde 6'dan geçme niyeti var. X'i de 6'da kesecek şekilde. Bakın normalde 0'ın sağ tarafında şöyle bir görüntü sergileme niyeti olur. 0'ın sol tarafında da yine şöyle bir görüntü sergileyebilir bize. Ama bakacağız şimdi nereden geçecek. Şimdi bize bir tarif vermişler. Yeni bir fonksiyon oluştur diyor. F'in G'den büyük eşit olduğu yerlerde G'yi al diyor. F'in G'den. F fonksiyonumuz kimdi? Paraboldü. G fonksiyonumuz zaten şu doğrusal parçacıklardı. Şimdi F'in G'den büyük olduğu yerlerde bak şurası. F'in G'den büyük olduğu yer şu kısımlar değil mi? Görüntü kümesince. Değil mi? Bak şuralarda. Buralarda kimi alacakmışsın? G'yi. Dolayısıyla fonksiyonun şu kanadını kullanmanı istiyor. Aynı mantıkla sol tarafta da alttaki parçacığı kullan diyor. Alttaki bilgide f'in görüntüsünün g'den küçük olduğu yerlerde, yani parabolün g'nin altında kaldığı yerlerde de f'i kullanacakmışsın. Orası da neresi? Parabolün alt kısmı oldu değil mi? Bakın tam burası doğrusal parçacığın alt kısmı oldu. Dolayısıyla şuraları artık hani silebiliriz. Grafiği bu şekilde yorumla diyor. Bu durumda bakın şuralarda birer birer ekstrem değerler gördük. Yerel maksları çıktı bunların. Peki o noktalar kim? O noktaları da klasik işlemlerle çözebiliriz. Mesela parabolle oradaki doğruyu kesiştirsem ortak ÇK'sını bulurum. Yani x kare eşittir dersin. Sıfırdan büyük yerde 6 eksi x'i kullanacaktık değil mi? 6 eksi x'e göre bakın bunu sağlayan x değeri buradan hemen hop ne geldi? 2. Demek ki şurasının apsisi 2'ymiş. Fonksiyonda buraya 2 koysan zaten seni nereye götürecek? 4'e. Benzer mantıkla diğer kökte simetriğinde eksi 2 gelir zaten. Onu koyduğum zaman gene ne geliyor?
Eksi 2 koyduğum zaman soldaki denklemi tabii ki. Oradan da gene 4'e götürüyor. Yani beni aynı yere götürecekmiş. Dolayısıyla bunların ekstremum değerleri sağ taraftan 2'ye 4 geldi. Sol taraftan eksi 2'ye 4. Bunların koordinatları toplamını sormuşlar. 2 eksi 2'yi götürür. 4 4 daha cevap kaç olmuş oldu? 8 olduğunu söyleyebiliriz. Özellikle parabol ve doğrusal fonksiyonlarda grafikleri iyi kullanalım ki yorum yapması kolay olsun. Örnek 3'teyiz arkadaşlar. Gerçel sayılar kümesinde türevli bir fonksiyon vermişiz. Şimdi bu türevli ifadesi ilerleyen bölümlerde çok çok önemli bir yere sahip olacak. Buradan anlamamız gereken yorum ne olur öncelikle? Hani şu bizim limit süreklilik türev üçlemesi vardı ya. İleride bir de buna integral katılacak. Şimdi türevli ise bir kere sürekli olduğunda ne yapmayacağız? Unutmayacağız. Öncelikle soruya başlamadan önce biz bir süreklilik şartını kullanalım mı? 2'nin soluyla 2'nin sağı birbirine eşit olmalı değil mi? Hatta f2'deki değeri de eşit olacak da burada zaten eşitlik var. Şimdi 2 koyduğumuz zaman 2'nin solunda 2a artı b sağına 2 koyduğumuz zaman 4 artı c'ye eşit olmalı. Güzel. Çek çizgini. Bir de türevli ise ne oluyordu? 2'nin solunun türevi ile 2'nin sağının türevi eşit olmalı. Unutmayalım bu olayları. 2'nin solunu türevlersek ax artı b'yi, yani direkt a geliyor zaten. 2'nin sağını türevlediğimiz zaman 2x ve 2'yi de koyarsak değerini artık. Şöyle hadi bir adım daha yapalım. A eşittir 2x olacak. Ve x yerine 2 koyduğumuz zaman aslında a'yı bize 4 verdi soru. Demek ki eğiminin de 4 olduğunu gördük a değerinin. A'ya 4 koyduğumuz zaman şurada güzelce ne oluyor şimdi? 8 artı b 4 artı c oldu. Hatta sağ sol yapsak demek ki c eksi b farkı 4'müş. Güzel, bunu da kavradık. Bakalım ne işimize yarayacak. Hatta c gördüğümüz yere o zaman b artı 4 de yazabiliyormuşuz değil mi? Şurada c'yi silip yerine b artı 4 yazabiliriz. Şimdi hocam buradan ne anlarız? Ona bakalım artık yavaş yavaş. 2 bunun kritik noktası değil mi? Evet. Şöyle bir grafik olarak yine görmenizi isterim. Ne yaparız? 2'ye kalemi koyarsın. 2'nin sağ tarafında bir parabolik görüntü var değil mi? Tabi temsilen hani çizdiğimi varsaysak. Bunun r'si 0 olacağı için şöyle tahmini bir görüntü olabilir parabolde. 2'nin sağ tarafında da tabi dahil değil. Şöyle bir kolçak gibi bir şey olur değil mi? Kulp. Şurası yok tabii ki. Şimdi bu grafik sürekliydi ya. Fonksiyon türevli olduğuna göre sürekli olacaktı ya. Doğrusal fonksiyonumuz da o zaman sürekli olacaksa boş boncuğu doldurup şöyle aşağı doğru ne yapar? Kırılıp gider. Tabii Bu bilgilerle hani b'nin negatif mi pozitif mi tam bir şey bilmediğimiz için hani şöyle de manevra yapabilir. Tam ona bir şey diyemeyeceğiz ama sonuçta kopma olmadan sürekli bir halde artacak grafiğimiz. Buradan ne anlarım ben şimdi? Ekstremum noktası var mı? Şimdi bu fonksiyonda ekstremum olması için ne gerekiyordu? Bir max ya da min nokta gerekiyordu. Burada henüz öyle bir nokta göremedik. Yani fonksiyon takip edin. Hatta boyayayım şöyle. Bakın şöyle gidiyor. Burada herhangi bir şey yok bakın. Sonra tekrardan artmaya devam ediyor şeklinde. Dolayısıyla kesinlikle ekstremum vardır demek doğru olmaz. Tersi de fonksiyon mudur? Bu fonksiyon bize göre daima artan çıktı. Yani tersi de bir fonksiyondur. Birebir ve örten anlamını aslında burada istiyor. Onu da not olarak yazalım. Birebir ve örten olduğunu bize hatırlattı. Bu kesin doğru. Y eksenini pozitif tarafta keser. İşte onu az önce söylemiştik. Yukarısı da olabilir, aşağısı da, net bir şey söyleyemedik. Yani bu da kesin doğru olmak demek yanlış olur. Dolayısıyla şu an için elimizdeki tek bilgi tersi de fonksiyondur bilgisine ulaşmış olduk. Onun dışında ekstra bir yorumumuz olamadı. A'nın tabi burada 4 olması doğrusal fonksiyonun eğiminin artı olduğunu gösterdi. Onu da göz ardı etmeyelim, olur mu? Haydi bakalım diğer sorularla devam edelim. Geldik dördüncü sorumuza. Bunu da yorumlamaya çalışalım arkadaşlar birlikte. 3 tane doğrusal fonksiyon vermişiz belli bir aralıkta. Bunlarla ilgili diyor 2 tane yerel ekstremum noktası varmış. Buna göre diyor hangileri doğru olabilir? Şöyle bir yaklaşalım. Şimdi burada özellikle şu eksi 2 ile 3'e dikkat etmenizi isteyeceğim. Eşitlikler dahil değil. Yani oralarda bir açık aralık var değil mi? Örnek bir tane temsilen bir şekil çizeyim. Mesela benim istediğim görüntü şu olmalı değil mi? Şöyle gelir. Hani burada bir zirve vardır. İner. Dibi görür. Tekrar artar. Bak buralar ekstrem nokta olabilir mi? Burada bir sorun yok değil mi? Şöyle bir şey olursa nasıl olur? Mesela 3 için konuşalım. Dahil. Mesela eksi 2 tam kritik nokta gibi düşün. O dahil değil ya. Boş boncuğu vardır. Şöyle iner. 3'te yine boş boncuğu var. Mesela buradan dahil olur, şöyle gider gibi gibi görüntüler. Böyle bir şey gelirse bakın şurada bir maksimum değer yok değil mi? Minimum değer zaten yok, aşağı doğru iniyor. Burada da baktığın zaman max değer de yok, minimum değer de yok. Çünkü dahil değil. Mesela bu istemediğim bir senaryo. Şimdi bunları baz alarak bu şekli oluşturmam lazım. Kendimize de kanıt yani ikna etmemiz lazım çözümlerde. Şimdi nasıl olur hocam bu? Bir deneyelim. Öncelikle parabol olsun, doğrusal fonksiyon olsun. Bunları güzelce Dik koordinat sistemine aktarmak lazım. Sonra kritik noktalara göre davranışını inceleyeceğiz arkadaşlar. Acele etmeden yavaş yavaş. Şimdi 3 bunun kritik noktası. Biraz da güzel çizelim. 3'e kalemi koyduk. Eksi 2 bunun kritik noktası. Eksi 2'ye kalemi koyduk. Şimdi şu kolaylardan başlayalım. 3'e dahilmiş. 3'ün sağ tarafında. 3 koyduğumuz zaman 3 bölü 3 1. Eksi 7 daha eksi 6. 3 koyunca şöyle alt aşağılarda olacakmış. Yani eksi 6 daha dahil bu arada. Sonra 0 koysak eksi 7 onu geç. Y'ye 0 koysam x'i de 21 gibi bir yerde. Yani şöyle bir grafikten bahsediyor sağ tarafta. Tamam, onu kaptık. Sonrasında en alttaki fonksiyonumuza bakalım. Yine kolaylardan. Eksi 2 koyduğumuz zaman bu arkadaş bizi nereye götürür? Eksi 2 koysak eksi 4, 6, 2'ye götürüyormuş. Şöyle bakın. Ve dahil bu arada, onu da göz ardı etmeyelim. 2'ye. Bu da sol tarafta 2x artı 6 grafiği olacakmış. Burada da y'ye 0 verdiğim an x'i eksi 3'te kesecek. Şöyle bir grafikten bahsediyor. Benim için ilk durumda şu grafikle birinci ile üçüncünün duruşu bu. Zaten olay orta göbeği ayarlama. Bak tekrardan söylüyorum. Eksi 2 dahil değil, değil mi? Mesela eksi 2 bu parçanın, yani şöyle hizalayayım bakın. Boyuyorum. Şu hizanın üst tarafında olursa boş boncuk olacak ya. Burada ekstremum nokta olmaz. Aynı şekilde 3'ün altında olursa boş boncuk, yine burada ekstremum nokta ne olmayacaktı? Olmayacaktı. Peki hocam ne olacak? O doğru parçası ya eksi 2'ye direkt şöyle eşit olacak ya da onun alt tarafında olsun ki burada bir ne yakalayalım? Max yakalayalım. Aynı mantıkla grafik şurada eksi 6'nın üzerinde olsun ki orada bir ne yakalayalım? Minimum yakalayalım. Anlaştık mı? Yani ne yapacağız hocam diyeceksin. Eksi 2'yi fonksiyona koyduğun zaman şu aradaki ikinci fonksiyona görüntü kümesi eksi 2'nin altında olmalı. Şöyle yazayım ben. Şunu şöyle çekelim. Fazla da karıştırmayalım şekli. 1 eksi k eksi eksi 2'yi verdiğin zaman bu ya 2'ye eşit ya da 2'den ne olmak zorundaymış? Küçük olmak zorundaymış. Bu durumda toparlayalım bakalım onu. 2 yani 3 eksi k küçük eşittir 2. 1 küçük eşittir k. Yani bir kere k büyük eşittir 1 olacakmış. Benzer mantıkla burada da 3 koyduğun an eksi 6'nın altına inemezsin arkadaşlar. İndiğin an boş boncuk olur. Orada ekstrem nokta olmaz. Yani eksi 6'dan yukarı doğru olacak. Onu da şöyle yazalım. Aynı fonksiyonda yani 1 eksi k eksi x'e 3 koyduğum an bu elemanda büyük eşit ne olmalıymış? Eksi 6. Buradan yorum istiyor artık bizden. Nasıl bir görüntü gelir bunu çözsem?
Eksi 2 4. Buradan da k küçük eşittir 4 olmalıymış. Yani k'nın gezindiği aralık 1 ila 4 aralığında olmalıymış arkadaşlar. Buna uygun kim var? 0,9 elendi. 4,3 fazla geldi. 2,7 tam bu aralığa girdiği söylenebilir. Cevap da bu durumda yalnız 2 C seçeneği imiş. Güzel bir yorum sorusu. Aklımızda kalsın. Örnek 5'teyiz arkadaşlar. Bunu da yorumlamaya çalışalım. Gerçel sayılar kümesi üzerinde tanımlı. Gerçel sayılarda bakın tanımlı. Ama reel sayılardan A'yı atmışız. Burada da türevliymiş. Demek ki paydayı 0 yapan yeri çıkartmışız ki bu durumda 0 gibi duruyor o değer. Buna göre diyor bunları yorumla. Şimdi bu direkt çok meşhur bir ifade şu. İntegralde de bunun çok detaylı versiyonlarını göreceğiz. Türevlenmiş bir fonksiyonu geri getirme halleri olacak değil mi? Ama ben öncelikle bunu nasıl bir grafik olduğunu şöyle yine göstermek istiyorum. Hemen sonra yoruma geçelim ve bu grafiği de unutmayın arkadaşlar. Şimdi bu arkadaş paydayı 0 yapan yerlerde değil mi? Tanımlı değil. Türevli değil. A'yı atmışız. Demek ki sıfırın bir sağında bir de solunda bir hareket çekmeli bu. O zaman mesela x'in sıfırdan büyük olduğu yerlerde x bölü x çıkacağı için bunun türev grafiğini şöyle yorumlarım. Grafiğin sağ tarafında direkt şöyle 1. X'in sıfırdan küçük olduğu yerlerde eksi çıkacağı için aşağılarda da şöyle eksi 1 ile devam eder bu. Yani sol tarafta şöyle olur değil mi? Bu ne grafiğiydi? Türev grafiğiydi, unutmuyoruz. Buradan ne anlıyorum ben? Eğimi 1. Bu arkadaşın da eğimi eksi 1 sol tarafta. Ama kritik cümlelerden bir tanesi şu: gerçel sayılar üzerinde tanımlıymış. Yani bu arkadaşın boş boncuğu yok. Bir de daima demişiz. Biz bu fonksiyonu türevi eski haline getirsem, şöyle düşünün. Neyin türevi 1'dir? Kendine onu soracaksın. Geri getirsen bu x grafiğidir değil mi? Neyin türevi eksi 1'dir? Geri getirsem eksi x gibi düşünebilirim. O zaman şöyle bir grafikten bahsediyor olabilir miyim? Mesela temsilen çiziyorum. Mesela bunun eğimi eksi 1 ise sol tarafta. Örnek grafik şöyle bir şey olabilir. Mesela burada tanımlı. Gerçel sayılarda tanımlıymış ya. Sol taraf şöyledir. Sağ tarafta şöyle gittiğini varsaysam mesela. Buradan ne anlarım ben şimdi? İyi takip edin. Bakın bu fonksiyonun x eşittir a'da limiti vardır diyor ya birinci öncül. A bir kere burada sıfırdı. Benim çizdiğim grafiğe göre sol sağdan farklı olduğu için burada limit yoktur değil mi? A noktasında soruyor. Dolayısıyla ilk öncül patladı. Mesela diyor ki ikincide A apsisi noktada yerel ekstremum vardır. A derken aslında sıfırı soruyoruz zaten. Bakın burada bu arkadaşın ne minimumu var ne de maksimumu var. Dolayısıyla A noktasında bir ekstremum noktadan bahsetme şansımız yok.
Üçüncü öncüle baktığımız zaman eksi 3 küçüktür eksi 5 küçüktür eksi 7 şeklinde bir eşitsizlik verilmiş. Şimdi grafiğin bu aralığı baktığımız zaman nereye tekabül ediyor? Mesela zaten şu türev grafiğini inceleyecek olursan eksi 1'in değil mi? Şu x'in sol tarafında daima hep eksi, yani azalan. Buradan ne anlıyorum ben? Mesela şöyle düşün. Eksi 7, eksi 6, eksi 5, eksi 4 diye gidiyoruz ya. Bak eksi 7'den eksi 3'e doğru azalan bir fonksiyondur bu. Dolayısıyla burada en küçük eksi 3, sonra eksi 5, sonra eksi 7 şeklinde. Bu doğru olur o zaman. Demek ki üçüncü seçenek daima doğruymuş. Ötekiler ne yaptı? Daima doğru olmadı. İstersek bak f fonksiyonundan da gösteremez miyim? Şunu f gibi kabul etsen değil mi? Bak şimdi takip et. Eksi 3, eksi 5, şöyle tersten yazalım. Eksi 3, eksi 5, eksi 7 gibi düşün. Bak eksi 7 ta nereye gidiyor? Eksi 5 buralarda, eksi 3 şuralarda gibi. Bizim çizime göre tabii ki. Dolayısıyla üçüncü öncül anca daima doğru olur. Diğerleri hakkında kesin bir şey ne yapamıyoruz? Söyleyemiyoruz. Testimizin son örneğine geldik arkadaşlar. Bunu da bir inceleyelim. Bakın mutlak değerin ne kadar önemli olduğunu anlamışızdır. Birçok soruda mutlak değeri kullandık. Özellikle grafik çizimleri çok çok önemli. İçini sıfır yapan yani kritik noktalara burada çok soru fazla yer verdik. İlerleyen testlerimizde de var. O yüzden o mutlak değeri açmadan yorumlayamıyoruz zaten. Bu soruya da öyle başlayalım. Öncelikle şu mutlak değer x'i halletmeden yorum yapmayacağız. Kritik noktası 0 olduğuna göre dersin ki hocam ben bunu bir örnek işte x büyük eşittir 0'da yorumlarsın. Bir de x küçüktür nerede yorumlayayım? 0. Bu durumda dışarıya birinci denklem aynen çıkar. Şu şekilde. Diğeri de eksili çıkacağı için x kare eksi eksiden 8x artı 12 olur. Bak iki tane denklem bulduk. Şimdi burada örneğin sıfırdan büyük için bir yorum yapsak nasıl çarpanlara ayrılır bu? X eksi 6'ya x eksi 2. Aşağıdaki nasıl ayrılacak? Bu da x artı 6'ya şöyle çapraz yazdık ama x artı 2 şeklinde olmuş oldu. Demek ki biz bunu yine grafiksel bir parabol grafiği olarak düşünecek olursak sıfırdan büyük yerlerde fonksiyon zaten 2 ile nereden geçiyor? 6'dan. 0 koysan zaten 12'den geçiyormuş. Bak şimdi seyret. Şöyle gelecek, manevrayı yaptı gitti. Sıfırdan küçükken de eksi 2'ye eksi 6'dan geçecek. O zaman aynı grafik şöyle o manevrayı yaptı geçti gitti. Eksi 2'ye eksi 6 diyelim. Olay bitti. X de bu arada 12'den geçiyor. Onu da göz ardı etmeyelim. Şimdi bizim vazifemiz şu. Mutlak değeri aldığı an burası zaten en genel hali.
Alt tarafı sil, yukarı katla yapıştır esprisi var değil mi? Yukarı katla yapıştır. O zaman alt taraflar ne yaptı? Gitti. Hop, buraları siliyorum. Artık grafikte gördüğün, istersen türevi hiç kullanma. Normal bir fonksiyon bilgisiyle bile dibi görmüş, max'ı görmüş, dibi görmüş, max'ı görmüş, dibi görmüş, max'ı görmüş, dibi görmüş şeklinde klasik bir yorum yapabiliriz. Neyi soruyor? Kaç tane ekstremum noktası vardır? Sayalım arkadaşlar. Birinci ekstrem, ikinci, üçüncü, dördüncü, beşinci, altıncı ve son olarak yedinci ekstremum noktası olarak hepsini belirtmiş olduk. 6 soru da güzeldi. Eğer anlamadığımız, takıldığımız veya acaba şöyle miydi, böyle miydi hocam diye bir durum olursa muhakkak yorumlara yazın. Biz onlara tek tek bakıp dönüş yapıyoruz. Haydi bakalım diğer tersislere devam.